Merhaba arkadaşlar, ben Cihan. Bugün sizlere Escobarista'nın ithalatını yaptığı Pedrini marka çelik mokapotla ev tipi bir cappuccino tarifi vereceğim. Ve biraz da bu mokapotu incelemiş olacağız. Şöyle bir açalım, hep beraber inceleyelim. Ben mokapot tercihlerinde çelik olanları daha çok tavsiye ediyorum. Çünkü alüminyum olanlara bakımı zor, bulaşık makinesine girmiyor ve bozulmaya başladığı zaman biraz tamiri de pek mümkün değil. Ama çelik olanların bence hem kullanması hem de bakımı daha kolay. Alt haznesini çıkartıyorum. Burada kahvelerin konulduğu bir huni tarzında bir bölmesi var. Bu da çelikten. İç tarafı da teflon kaplı, güzel, kaliteli bir ürün. Kapağını açıp içine baktığımda kaliteli çelik mokapotlarda görmeye alışık olduğum bir yapısı var. Alt tarafta silikon bir haznesi var. Arada bir biliyorsunuz bu silikon hazneyi çıkartıp temizlemek gerekiyor. Ama sıfır olduğu için şu anda o temizleme işlemini yapmayacağım. Hemen burada kahve koyma hunisini doldurarak başlıyorum. Huniyi dolduruyorum. Sonra parmağımla düzeltiyorum. Ama sıkıştırmıyorum. Bu 4 bardaklık versiyonuymuş. Ortalama 20-22 gram kahve alıyor bu hunisi. Burada da çok rahat durdu. Kahvemizi yapmadan önce bir de şu süt köpürtme potunu inceleyelim. Bu da Pedrini marka. Aslında biliyorsunuz French Press'te süt köpürtme işlemi yapılabiliyor evde. Bu da o mantıkla üretilmiş bir alet. Ama ekipmanın kalitesi olarak ben biraz önce açıp baktım. Çok kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Yani böyle bir French Press olsa böyle bir French Press de çok güzel olur. Burada bir French Press'e benzer bir haznesi var. Görebiliyorsanız. Bu iki katlı sütü daha iyi köpürteceğini düşündüğüm bir malzeme. İçi gene teflon kaplı, sütün yapışmasını engelleyecektir. Ve süt döküm yüzeyi olarak da çok güzel bir ürün. Altı da çelik malzemeden. Epey güzel bir malzeme olmuş açıkçası. Bunun içerisinde de süt ısıtıp köpürteceğiz. Ben genelde mokapotun bu alt kısmına sıcak su koyuyorum. Sıcak su kahvenin daha hızlı demlenmesini sağlıyor. Böylelikle daha az acılaşmış oluyor. Ben öyle kahveleri daha çok tercih ediyorum. Soğuk su da kullanabilirsiniz. Soğuk su kullanırsanız biraz daha sert bir kahve elde edersiniz. Öyle beğeniyorsanız sizin tercihiniz. Haznesine sıcak su dolduruyorum. Kendi burada gördüğünüz sibop kısmına kadar doldurdum suyu.
Huniyi yerine koydum. Alt haznesi sıcak olduğu için dikkatli kapatmanız gerek, eliniz yanmasın. Bunu ocağın başına alıyorum. Ben genelde çok süt kullanmadığım için şu an laktozsuz bir süt kullanacağım. Normalde siz bunu içebiliyorsanız yağlı sütle yaparsanız çok daha güzel köpürecektir. Şöyle bir fazla da koymadan yarısına kadar doldurdum. Ocağımın diğer gözünü alıyorum. Evet arkadaşlar, cappuccino'yu hazırladım. Üzerinde epey bir köpük oldu. Şöyle hatta göstereyim sizlere. Siz eklemek istiyorsanız sonra içerisinden alıp bir kaşık yardımıyla köpük de ekleyebilirsiniz. Çok güzel bir sonuç aldım.